Gerçekten bayılıyorum hayatım ellerimden kayıp giderken tatlı tarifi vermeye. O yüzden size de kaşık tatlısı tarifi vereceğim. Çok lezzetli, siz de deneyin. yüz gram tereyağı ya da margarin. Üzerine bir bardak un koyup güzelce karıştırın. Daha sonra üzerine bir litre süt, bir bardaktan bir parmak eksik toz şeker koyup tekrar karıştırın. Muhallebi kıvamına aldıktan sonra da bir paket vanilin ekleyip tekrar karıştırıp borcamımıza döküyoruz. O orada soğusun, kendine beklesin. Üst katman için iki buçuk bardak süt. Daha sonra yarım bardak toz şeker ekliyoruz. Hep aynı bardak çünkü yeni bardak yıkayamam biliyorsunuz ben yani. Sonra bir buçuk yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kakao. Oruçlu yapınca o kadar güzel kokuyordu ki yememek için kendimi zor tutmadım. Çünkü oruçluydum yani, yemedim normal olarak. Sonra üzerine elli gram bitter ya da sütlü çikolata, birkaç parça da buz koyduk. Abla neden buz koyduk? Ablası da bilmiyor. Tarifteki abla diyordu. Daha sonra soğuduktan sonra onu onun üstüne koyduk. Kakao serpiştirdik. Kakao acı yapmıyor. Aşırı lezzetli.